Çiftçiler yerli mahsullerini vatandaşların sofralarına ulaştırmakta zorlanıyordu. Ancak iki bin on dokuz yılında faaliyete geçen yerli ürün pazarından hem çiftçi hem de vatandaş oldukça memnun. Konya Büyükşehir Belediyesi ve Meram Belediyesi işbirliğiyle oluşturulan yerli ürün pazarı, Meram ilçesinin kırsal mahallelerindeki çiftçilere katkı sağlıyor. Yöreye özgü ürünlerin tüketiciye birinci elden sunulduğu yerli ürün pazarına Hatunsaray, Yeşildere, Kayadibi, Sadıklar, Çomaklar, Botsa, Gökyurt, Evliya Tekke ve Karaağaç gibi kırsal mahallelerdeki üreticiler katılıyor. Pazarda yöresel ürünler kaliteli ve sağlıklı şekilde Konyalılara ulaştırılıyor. Proje iki bin on dokuz yılından bu yana her sene yerli ürün sezonunda Meram Melikşah Pazarı'nda her cumartesi halka hizmet veriyor. Yerli ürün pazarında buluşan vatandaşlar ve pazarcılarsa bu hizmetten oldukça memnun.
Sürekli buraya tercih eden müşterilerimiz var. E, telefonla sipariş aldığımız müşterilerimiz var. Bu yüzden de memnunuz ya, sıkıntımız yok.
Cuma günden toplarız. Cumartesi günü pazara getiririz. Taze taze şekilde sofralarımıza sunarız.
Fiyatlar da uygun, yani o kadar yüksek değil.